FatihSultanMehmet sadece İstanbul'u fethetmekle kalmadı, aynı zamanda dünyanın en büyük bilimsel sırlarını da topladı. Bu dahi hükümdar, Topkapı Sarayı'nın gizli odalarında Leonardo da Vinci'nin bile sahip olmadığı teknolojileri saklıyordu. Peki Fatih'i, o dönemin en zeki insanı yapan kayıp bilimsel bilgi neydi? Ve bu sırlar Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünü neden engelleyemedi? Bugün Fatih Sultan Mehmet'in bilinmeyen bilimsel sırlarını deşifre ediyoruz. Fatih, 7 dil bilen, astronomi, matematik ve mühendisliğe tutkuyla bağlı bir vizyonerdi. İstanbul'un fethi sırasında kullanılan devasa şahi topları, o dönemin bilinen tüm döküm teknolojilerini fersah fersah aşıyordu. Bu topların namluları o kadar büyüktü ki, döküm işlemi aylar sürüyor, yüzlerce işçi gerektiriyor ve o dönemin metalurji bilgisinin sınırlarını zorluyordu. Topların tasarımı, balistik hesaplamaları ve üretimi sadece askeri bir dehanın değil, aynı zamanda derin bir mühendislik anlayışının da ürünüydü. Ancak Fatih'in en büyük sırrı bu toplar değildi. En büyük sırrı Topkapı Sarayı'nda kurduğu gizli kütüphaneydi. Bu kütüphane sadece sıradan kitaplardan oluşmuyordu. Burası, Bizans'ın 1000 yıllık birikiminden ve İtalya'daki Rönesans merkezlerinden gizlice getirilen kayıp antik bilim metinlerinin saklandığı bir hazineydi. Hem düşünün, Arşimet'in kayıp mekanik metinleri, Batlamyus'un bilinmeyen astronomi notları ve Antik Mısır'a ait mühendislik sırları. Hepsi Fatih'in emriyle İstanbul'da toplanıyordu. Fatih'in amacı sadece bir imparatorluğu yönetmek değildi. O, dünyanın dağınık haldeki tüm bilimsel bilgisini tek bir çatı altında toplamayı, bir nevi antik dünyanın Google'ını kurmayı hayal ediyordu. Bu kütüphane, onun bu büyük rüyasının merkeziydi. Peki Fatih'in bu akıl almaz bilimsel dehasının ardındaki somut kanıtlar neler? Gelin, bu gizemli perdenin arkasına bakalım. İlk kanıt, antik haritacılık sırları. Fatih, coğrafyaya özel bir ilgi duyuyordu. Sadece mevcut haritaları toplamakla kalmadı, aynı zamanda dönemin en iyi haritacılarını sarayına getirerek onlara inanılmaz kaynaklar sundu. İddialara göre bu haritalar arasında o dönemde henüz resmi olarak keşfedilmemiş olan Amerika kıtasına dair gizli bilgiler içeren paftalar da vardı. Bu nasıl mümkün olabilir? Bazı teorilere göre Vikingler veya daha eski denizci medeniyetler tarafından toplanan ve Bizans aracılığıyla korunan bu bilgiler Fatih'in eline geçmişti. Bu, Kristof Kolomb'un meşhur yolculuğundan yıllar önce dünyanın bilinmeyen topraklarının sırlarının İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda fısıldandığı anlamına gelebilir miydi? Bu, tarihin akışını değiştirebilecek bir bilgidir. İkinci kanıt ise zamanı ve makineleri kontrol etme tutkusu, saat ve otomasyon teknolojisi. Rönesans denince aklımıza hemen Leonardo da Vinci ve onun mekanik çizimleri gelir. Ancak aynı dönemde binlerce kilometre uzakta, Fatih'in sarayında da benzer, hatta belki de daha ileri düzeyde çalışmalar yapılıyordu. Sarayda sadece zamanı göstermekle kalmayan, aynı zamanda karmaşık astronomik döngüleri takip eden su saatleri ve çeşitli mekanik otomasyon sistemleri üzerine yoğun deneyler yapılıyordu. Bu çalışmalar, Da Vinci'nin not defterlerindeki tasarımlarla %100 paralellik gösteriyordu. Amaçları sadece bir oyuncak veya lüks bir eşya yaratmak değildi. Amaç, hassas ölçümler yapabilen bilimsel araçlar geliştirmek, makinelerin gücünü kullanarak insan aklının sınırlarını genişletmekti. Fatih'in mühendisleri, belki de farkında olmadan, endüstri devriminin ilk tohumlarını atıyorlardı. Üçüncü ve belki de en trajik gizem: kaybolan astronomi enstrümanları. Fatih'in en büyük hayallerinden biri, Uluğ Bey'in Semerkant'taki rasathanesine rakip olabilecek, hatta onu aşacak dev bir rasathane kurmaktı. İstanbul'u gökbilimin merkezi yapmak istiyordu. Bu amaçla Avrupa'dan ve Doğu'dan en gelişmiş usturlapları, gök kürelerini ve gözlem aletlerini getirtmişti. Ancak Fatih'in ani ölümüyle her şey değişti. Ondan sonraki dönemde Topkapı Sarayı'ndaki bu değerli astronomi enstrümanlarının büyük bir kısmı aniden ortadan kayboldu veya tahrip edildi. Neden? Bu durum, Fatih'in ilerici ve vizyoner bilimsel çalışmalarının imparatorluk içindeki daha geleneksel ve muhafazakar güçler tarafından bir tehdit olarak görüldüğünü düşündürüyor. Bu güçler, bilimin getireceği aydınlanmadan ve değişimin sarsıcı etkisinden korkmuş olabilirler mi? Bu olay, belki de Osmanlı İmparatorluğu'nun bilimsel aydınlanma şansını kaçırdığı o kritik andı. Bilimsel ilerlemenin kasten engellendiği bu an, İmparatorluğun geleceği için bir dönüm noktası olmuş olabilir. Sonuç olarak FatihSultanMehmet, bize Rönesans'ın sadece Floransa'da veya Roma'da yaşanmadığını kanıtladı. Onun vizyonu, İstanbul'u sadece siyasi bir başkent değil, küresel bir bilim üssü, bir bilgi limanı yapmaktı. O, Doğu'nun ve Batı'nın bilgisini birleştirerek yeni bir sentez yaratmayı hedefleyen zamanının ötesinde bir liderdi. Onun hikayesi, bize büyük medeniyetlerin gerçek gücünün fethettikleri topraklarda değil, geliştirdikleri beyinlerde ve biriktirdikleri bilgide yattığını gösteren en güçlü kanıttır. Fatih'in deşifre ettiğimiz bu sırrı, imparatorlukların yükseliş ve çöküşlerinin ardındaki asıl kodun bilgi ve vizyon olduğunu ortaya koyuyor. Eğer siz de görünenin ötesine geçmek, sistemin şifrelerini çözmek ve kendi hayatınızın kontrolünü elinize almak istiyorsanız, hemen şimdi Deşifrelog kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.